Türkiye'de kronik yara dediğimiz zaman üç haftadan daha uzun süre iyileşmeyen ya da iyileşme belirtisi göstermeyen yarayı anlamamız gerekiyor. Sık karşılaştığımız yara tiplerini sıralayacak olursak şeker yarası, yatağa bağlı olan bası yarası ve vasküler yaralar en sık gördüğümüz yara tipleridir. Özellikle vasküler yaralarda iyileşmeyen ülserler ve periferik venöz yetmezlik tablosuyla karşı karşıya kaldığımız hasta grubunda ciltte akıntılı, kokuntulu ve bazen de kanamalı yaralarla karşı karşıya kalıyoruz. Şeker hastalarındaki gördüğümüz yaralar ya da vasküler kökenli yaralarda ayak yapı, anatomik yapısı icabı cilt altı dokusu çok az olduğu için çok kolay bir şekilde kemik yapıya ve kas dokuya infiltre olabilir, oraya yayılabilir. Bu yayılım neticesinde basit gördüğünüz bir iyileşmeyen yara, bir tırnak batması, bir nasır, bir tırnağı derinden kesme neticesinde ortaya çıkan basit bir apse dahi ayağınızın kaybına, ayaktaki kemikteki yaygın iltihaba, bu iltihabın bütün vasküler sistemi tıkamasına, gangrene ve ayağınızın kaybına sebep olabilir. Yara ve bakımı çok profesyonel sağlık hizmeti gerektiren e, klinik antitelerden bir tanesidir. Bu klinik tabloda enfeksiyonun ve enflamasyonun kontrolünün yanında yaranın uzun dönemde iyileşmesi ve iyileşme sürecinin hızlandırılması çok önemli. Çünkü neden? Tüm dünyada ve Türkiye'deki ortalama yara hastalarıyla ilgili rakamlara baktığımız zaman özellikle ekstremite yani ayak ve bacak amputasyonlarının yüzde altmışının neredeyse sebebi iyileşmeyen ayak yaralarıdır. Bu açıdan mutlaka bu bulguları gördüğünüz anda ilk olarak bir sağlık profesyoneline danışmanıza fayda var.